Ekranlı Araçlarla Çalışma Yönetmeliği. Ekranlı araçlar. İçindekiler. İçindekiler. bir. Amaç, kapsam, dayanak ve tanımlar. iki. Çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimi. üç. Ekranlı araçlarla çalışmalarda aranacak asgari gereçler. üç. Ekranlı araçlarla çalışmalarda aranacak asgari gerekler. dört. Bilgisayar programında aranacak asgari gerekler. Amaç. Madde bir. Bu yönetmeliğin amacı, ekranlı araçlarla çalışmalarda alınacak asgari sağlık ve güvenlik önlemlerini belirlemektir. Bu yönetmelikte belirtilen daha sıkı ve özel önlemler saklı kalmak kaydıyla dördüncü maddede tanımlanan ekranlı araçların kullanımında iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliği hükümleri de uygulanır. Bu yönetmelikte belirtilen daha sıkı ve özel önlemler saklı kalmak kaydıyla dördüncü maddede tanımlanan ekranlı araçların kullanımında iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliği hükümleri de uygulanır. Kapsam. Madde iki. Bu yönetmelik dört bin sekiz Bu yönetmelik dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kapsamına giren ve ekranlı araçlarla çalışmaların yapıldığı tüm işyerlerini kapsar. Ancak bu yönetmelik hükümleri A. Hareketli makine ve araçların kumanda kabinleri ve sürücü mahallinde iş makineleri, B. Taşıma araçlarındaki bilgisayar sistemlerinde, C. Toplumun kullanımına açık bilgisayar sistemlerinde, D. İş yerinde kullanımı sürekli olmayan taşınabilir sistemlerde, E. Hesap makineleri, E. Hesap makineleri, yazar kasa ve benzeri data veya ölçüm sonuçlarını gösteren küçük ekranlı cihazlarda, F. Ekranlı daktilolarda uygulanmaz. Dayanak. Bu yönetmelik dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yetmiş sekizinci maddesi uyarınca hazırlanmıştır. yirmi üç on iki iki bin üç tarih ve yirmi beş bin üç yüz yirmi beş sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Tanımlar. Tanımlar. Madde dört. Bu yönetmelikte geçen A. Ekranlı araç. Uygulanan işlemin içer A. Ekranlı araç. Uygulanan işlemin içeriğine bakılmaksızın ekranında harf, rakam, şekil, grafik ve resim gösteren her türlü aracı. B. Operatör.
B. Operatör. Ekranlı aracı kullanan kişiyi. C. Zorlayıcı travmalar. Göz yorgunluğu, kas gücünün aşırı kullanımı, uygun olmayan duruş biçimi, uzun süre ekranlı araç karşısında ara vermeden çalışma, aşırı iş yükü duygusu, zihinsel yorgunluk ve stresle gürültü, ısı, nem ve aydınlatmanın neden olduğu olumsuzlukların tümünü. D. Çalışma merkezi. Operatörün oturduğu sandalye, ekranlı aracın konulduğu masa, bilgi kayıt ünitesi, monitör, klavye, yazıcı, telefon, faks, modem ve benzeri aksesuar ve ekranlı araçla ilgili tüm donanımların tamamının veya bir kısmının bulunduğu çalışma yerini ifade eder. Çalışma merkezleri. Madde beş. İşveren, çalışma merkezlerinde ekranlı araçların kullanımından kaynaklanan zorlayıcı travmalara neden olabilecek riskleri belirleyecek ve bu riskleri ortadan kaldıracak veya en aza indirecek sağlık ve güvenlik önlemlerini alacaktır. <coughs> Çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimi. Madde altı. Ekranlı araçlarla çalışmalarda çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimiyle ilgili olarak aşağıdaki hususlar uygulanacaktır. Madde altı. Ekranlı araçlarla çalışmalarda çalışan ekranlı araçlarla çalışmalarda çalışanların bilgilendirilmesi. <clears throat> Madde altı. Ekranlı araçlarla çalışılmalarda çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimiyle ilgili Of. Madde altı. Ekranlı araçlarla çalışmalarda çalışanların bilgilendirilmesi ve eğitimiyle ilgili olarak aşağıdaki hususlara uyulacaktır. A. İşveren, işçilere ve temsilcilerine çalışma yerlerinde sağlık ve güvenlikle ilgili bütün konularda ve özellikle bu yönetmeliğin beş, yedi ve dokuzuncu maddelerinde belirtilen hususlarda bilgi verecektir. B. İşveren ekranlı araçlarla çalışanlara işe başlamadan önce ve çalışma koşullarında önemli bir değişiklik olduğunda gerekli eğitimi verecek ve bu eğitimler periyodik olarak tekrarlanacaktır. Eğitim özellikle aşağıdaki konuları içerecektir. bir. Zorlayıcı travmalar ve korunma yolları. iki. Doğru oturuş. üç. Gözlerin korunması. dört. Gözleri en az yoran yazı karakterleri ve renkler. beş. Çalışma sırasında gözleri kısa sürelerle dinlendirme alışkanlığı. altı. Gözlerin kas ve iskelet sisteminin dinlendirilmesi. yedi. Ara dinlenmeler.
Günlük çalışma düzeni. Madde yedi. İşveren, ekranlı araçlarla yapılan çalışmalardan kaynaklanan iş yükünü ve etkilenmeyi azaltmak amacıyla uygun çalışma planı yaparak operatörlerin periyodik olarak ara vermesini veya dönüşümlü olarak başka işlerde çalışmalarını sağlayacaktır. Çalışanların görüşlerinin alınması ve katılımlarının sağlanması. Madde sekiz. İşveren, çalışanların ve temsilcilerinin bu yönetmelik ve ekinde belirtilen konularda İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetmeliğinde belirtildiği şekilde görüş ve önerilerini dikkate alacak ve katılımlarını sağlayacaktır. <clears throat> Gözlerin korunması. Madde dokuz. Ekranlı araçlarla çalışmalarda işçilerin gözlerinin korunması için uyulacak hususlar aşağıda belirtilmiştir. A. Aşağıdaki durumlarda işçilerin göz muayenesi yapılacaktır. Ekranlı araçla, ekranlı araçlarla çalışmaya başlamadan önce, düzenli aralıklarla ve ekranlı araçla çalışmalardan kaynaklanacak görme zorluğu olduğunda. B. Yukarıda belirtilen B. Yukarıda belirtilen muayene sonuçlarına göre gerekiyorsa işçiler oftalmolojik testlere tabi tutulacaktır. B. Yukarıda belirtilen muayene sonuçlarına göre gerekiyorsa işçiler oftalmolojik testlere tabi tutulacaktır. Oftalmoloji, göz ve göz hastalıkları ile uğraşan bilim dalıdır. C. Yukarıda A ve B bentlerinde belirtilen muayene ve test sonuçlarına göre gerekiyorsa işçiler yaptıkları işe uygun araç ve gereç verilecektir. <clears throat> C. Yukarıda A ve B bentlerinde belirtilen muayene ve test sonuçlarına göre gerekiyorsa işçilere yaptıkları işe uygun araç ve gereç verilecektir. D. Bu madde uyarınca alınacak önlemler işçilere herhangi bir maddi yük getirmeyecektir. Ekranlı araçlarla çalışmalarda aranacak asgari gerekler. bir. <coughs> bir. Ekipman. A. Genel hususlar. Bu tür ekipmanın kullanımı işçiler için risk kaynağı olmayacaktır. B. Monitör. Ekranda görünen karakterler kolayca seçilebilecek şekil ve formda uygun büyüklükte olacak, satır ve karakterler arasında yeterli boşluk bulunacaktır. Ekran görüntüsü stabil olacak, görüntünün titremesi ve benzeri olumsuzluklar bulunmayacaktır. Parlaklık ve karakterlerle parlaklık ve karakterlerle arka plan arasındaki kontrast operatör tarafından kolaylıkla aygı Parlaklık, parlaklık ve karakterlerle arka plan arasındaki kontrast operatörü Parlaklık ve karakterlerle arka plan arasındaki kontrast operatör taraf Operatör. Parlaklık ve karakterle arka plan arasındaki kontrast operatör tarafından kolaylıkla ayarlanabilecektir. Ekran operatörün ihtiyacına göre kolaylıkla her yöne döndürülerek ayarlanabilir olacaktır. Ekranın ayrı bir kaide veya ayarlanabilir bir ekranın ayrı bir kaide veya ayarlanabilir bir masa Ekranın ayrı bir kaide veya ayarlanabilir bir masa üzerinde kullanılması mümkün olacaktır. Kullanıcıyı rahatsız edebilecek yansıma ve parlamalar önlenecektir. <clears throat> C. Klavye. Klavye, operatörün Klavye, operatörün el ve kollarının yorulmaması ve rahatça çalışabilmesi için ekrandan ayrı ve hareketli olacaktır. Klavyenin ön tarafına operatörün bileklerini dayana Klavyenin ön tarafına operatörün bileklerini dayayabileceği özel bir destek konulacaktır. Klavyenin ön tarafına operatörün bileklerini dayayabileceği özel destek konulacaktır. <clears throat> Klavyenin ön tarafına operatörün bileklerini dayayabileceği özel destek konulacaktır. Operatörün elleri ve kolları için klavyenin önünde yeterli boşluk olacak. Operatörün elleri ve kolları için klavyenin önünde yeterli boşluk olacaktır. Klavyenin rengi mat olacak ve ışığı yansıtmayacaktır. Klavye karakterlerinin yerleri kullanımı kolaylaştıracak şekilde düzen. Klavye karakterlerinin yerleri kullanımı kolaylaştıracak şekilde düzenlenmiş olacaktır. <clears throat> Çalışma pozisyonuna göre tuşlar üzerindeki semboller kolaylıkla seçilebilecek, düzgün ve okunaklı olacaktır. <clears throat> D. Çalışma masası veya çalışma yüzeyi. D. Çalışma masası veya çalışma yüzeyi. <clears throat> Çalışma masası veya çalışma yüzeyi, ekran, klavye, dokümanlar ve diğer ilgili malzemelerin rahat bir şekilde düzenlenebilmesine olanak sağlayacak şekilde ve yeterli büyüklükte olacak ve yüzeyi ışığı yansıtmayacak nitelikte olacaktır. Operatörün rahatsız edici göz ve baş hareketleri ihtiyacını en aza indirecek şekilde yerleştirilmiş ve ayarlanabilir özellikte döküman tutucu kullanılacaktır. <clears throat> Operatörün rahatsız edici göz ve baş hareketleri ihtiyacını en aza indirecek şekilde yerleştirilmiş ve ayarlanabilir özellikte döküman tutucu <clears throat> Operatörün rahatsız edici göz ve baş hareketleri ihtiyacını en aza indirecek şekilde yerleştirilmiş ve ayarlanabilir özellikte döküman tutucu kullanılacaktır. Çalışanın çalışanın rahat bir pozisyonda olması için yeterli alan olacaktır. E. Çalışma sandalyesi. Sandalye dengeli ve operatörün Sandalye dengeli ve operatörün rahat bir pozisyonda oturabileceği ve kolaylıkla hareket edebileceği şekilde olacaktır. Oturma yerinin yüksekliği ayarlanabilir olacaktır. Sırt dayama yeri öne, arkaya ve yukarı aşağı ayarlanabilir. <clears throat> Sırt dayama yeri öne, arkaya ve aşağı <clears throat> sırt dayama sırt dayama yeri öne, arkaya ve yukarı aşağı ayarlanabilir. Sırt desteği bele uygun ve esnek olacaktır.
<clears throat> Alo. Heh, e, hocam merhaba, Fatih ben. E, şey soracağım şimdi, okuyorum da ben e, sayfada yalnız yarım kalıyor cümle ve aşağı inemiyorum. Sayfaya müdahale edemiyorum. Onları nasıl gör? Fatih. Fatih. Dinliyorum. Heh, e, sa- şey yapamıyorum, sayfaya da müdahale edemiyorum. E, altta kalan yazılar var, onları okuyamıyorum. E, ekranlı araçlarla çalışma yönetmeliği e, şeyinde dosyasında ekipman kısmında D fıkrasında. E, bu ve bundan sonrakinde de var. Bundan sonraki çalışma ortamı olanda da var. E, onun dışında bunda sorun yok. Bir tek bu ikisinin. O zaman devamını okumuyorum. Ee, bir sonrakinde ama cümle yarım kalıyor. Yani siz biliyorsanız bunun devamını söyleyebilecek şekilde misiniz? Mesela yansıma ve parlama da iyi okurken e, yüzeylerden ekran üzerine direkt ışık gelmeyecek ve mümkünse bir şey olmayacağı önlenmek önlenecektir diye yazıyor ama son kelime okunmuyor yani. Bunu okuyamazsam çok anlamsız olacak bu. O zaman yansımalar önlenecektir büyük ihtimalle. Üzerine ışık gelmeyecek ve yansımalar önlenecektir. Tamam, ben o zaman bu şekilde okuyorum. Tamamdır, iyi akşamlar. Görüşürüz. iki. Çalışma ortamı. A. Gerekli alan. Operatörün oturma şeklini değiştirebilmesi ve rahatça hareket edebilmesi için çalışma merkezi yeterli genişlikte olacak ve uygun şekilde düzenlenecektir.
Efendim? Ha, e, şey, konuştuk abi. Aradın, aradınız Fatih ben. Bu sayfanın devamını göremiyorum demiştim ya. Heh, ha, konuştuk konuştuk. <laughs> Konuştuk. Eyvallah. B. Aydınlatma. Operatörün gereksinimleri ve yapılan işin türü dikkate alınarak uygun aydınlatma şartları sağlanacak, arka planla ekran arasında uygun kontrast bulunacaktır. Yapay aydınlatma kaynaklarının yeri ve teknik özellikleri ekrandaki ve diğer ekipmanlar üzerindeki parlama ve yansımaları önleyecek şekilde olacaktır. C. Yansıma ve parlama. Pencereler, açıklıklar ve benzeri yerler, saydam veya yarı saydam duvarlar ve parlak renkli cisim ve yüzeylerden ekran üzerine direkt ışık gelmeyecek ve mümkünse yansımalar önlenecektir. Ekrana gelen Ekrana gelen gün ışığının kontrol edilebilmesi için yatay ve dikey ayarlanabilir perdeler kullanılacaktır. D. Gürültü. Çalışma merkezlerinde kullanılan ekipmanların gürültüsü çalışanların dikkatini dağıtmayacak ve karşılıklı konuşmayı engellemeyecek düzeyde olacaktır. elli beş desibel. E. Isı. Çalışma merkezindeki ekipmanlar çalışanları rahatsız edecek düzeyde ortama ısı vermeyecektir. F. Radyasyon. Çalışma merkezindeki görünür ışık dışındaki tüm radyasyonların sağlığa zarar vermeyecek düzeyde olma... F. Radyasyon. Çalışma merkezindeki görünür ışık dışındaki tüm radyasyonların sağlığa zarar vermeyecek düzeylerde olması için gerekli önlemler alınacaktır. G. Nem. G. Nem. Çalışma ortamlarındaki nemin uygun düzeyde olması sağlanacak ve bu düzey G. Nem. G. Nem. Çalışma ortamındaki nemin uygun düzeyde olması sağ... G. Nem. G. Nem. Çalışma ortamındaki nemin uygun düzeyde olması sağlanacak ve bu düzey korunacaktır. üç. Bilgisayar programları. İşveren, ekranlı araçlarla yapılacak işin düzenlenmesinde ve kullanılacak programların seçilmesinde aşağıdaki hususlara uyacaktır. A. Programlar işe uygun olacak. A. Programlar işe uygun olacaktır. B. Programlar kolay kullanılabilir ve eğer uygunsa operatörün bilgi düzeyine ve deneyimine uygun ayarlanabilir olacaktır. Operatörün bilgisi dışında programlara müdahale edilemeyecektir.
C. Sistemler çalışanların verimini arttıracak ve kolaylık sağlayacak şekilde geri beslemeli olacaktır. D. Sistemler operatöre uygun hız ve formatta bilgi verecek şekilde olacaktır. E. Programlar özellikle verilerin algılanması ve kullanılması konusunda ergonomi prensiplerine uygun olacaktır. Teşekkür ederim.